Haydi
Haydi geliyor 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 geliyor. Bir şey soracağım. Islanmaya hazır mısın kardeşim?
Tutamıyor. Tutamadı.
Oo!
Atakspor
Yapar.
İlker.
Kaçtı. Islan. 2, 3.
Kaçıncıyı alıyor?
Islan, ıslan. 1, 2, 3.
3. Haydi Çınar.
Bırak, bırak, bırak.
Be!
Çoban Yıldız hazır mısın?
Çoban Yıldız haydi oğlum.
Hazır mısın?
Yapamıyor. Tutamadı.
Kaçtı. Islanmaya hazır mısın? Hayır. Islanmaya hazır mısın? Haydi.
Hayır, içeride, içeride.
İki defa dokundum. İki defa.